Merhaba hanımlar, Fatoş'un Örgü Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel tokaların yapımını paylaşacağım. Ben örerken çok severek ördüm. Umarım sizler de çok severek örersiniz. İplerimde bu sefer YarnArt Jeans kullandım. İpin markası. Daha önce Alize Cotton Gold kullanıyordum. Fakat bu tokada YarnArt Jeans kullandım. Bana daha böyle bir tok bir görüntü verdi YarnArt Jeans. Şu ilk yapmış olduğum Alize Cotton Gold ipiyle ördüm. Ama bana biraz daha zayıf geldi. O yüzden YarnArt Jeans kullandım. Siz dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İp seçimi size kalmış. Kullandığım malzemeler üç renk ipe ihtiyacımız var. Sarı, yeşil ve dilediğiniz başka bir renk. Bunun yanında şöyle bir lastik tokaya ihtiyacımız var. Malzemelerimizin hepsi bu kadar arkadaşlar. Şimdi dilerseniz örgümüze geçelim. Önce şu orta kısmı, sarı kısmını yapacağız. Sarı ipimizle başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. İlk yapmış olduğumuz sık iğne ile ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı sık iğneye bir sık iğne yapıyoruz. Yine bir tane daha yapıyoruz. Onun yanındaki sık iğneye yine iki tane sık iğne yapıyoruz. Her sık iğneye tepesine iki tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar toplamda on tane sık iğne yapıyoruz ve ilk yapmış olduğumuz yine sık iğne ile birleştiriyoruz ilmek kaydırmayla. Bir zincir çekiyoruz. İlk yapmış olduğumuz sık iğneye bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne. Her sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda on tane sık iğne yapıyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmıyoruz bu sırada.
Yine ilk yapmış olduğumuz sık iğne ile ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirip bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde orta kısmını yapmış olduk. Şimdi şu ipleri kesmenize gerek yok arkadaşlar. Şöyle içine sonra onu dolduracağız. Dilediğiniz renkte yapabilirsiniz demiştim çiçeklerinizi. Ben pembe ip kullanacağım şimdi. Herhangi bir yerden ipimizi geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekip ikinci zincire sık iğne yapıyoruz. Aşağıya kadar bu şekilde sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne atlıyoruz. İkinci sık iğneye ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir yapıp ikinci zincirden başlayarak aşağıya kadar altı tane sık iğne yapıyoruz. altı sık iğnemizi yaptık. Bir sık iğne atlıyoruz. İkinci sık iğneye ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip aşağıya kadar altı tane sık iğne yapıyoruz zincirin üzerine. Tekrar bir sık iğne atlıyoruz. İkinci sık iğneye ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Bu şekilde toplamda beş tane yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekiyoruz. İkinci zincire bir sık iğne, aşağıya kadar toplamda altı tane sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne atlıyoruz.
Toplamda beş tane yapıp gelelim arkadaşlar. Beşinci yaprağımızı da yaptık. Bunu da bir ilmek atlayarak, bir sık iğne atlayarak şöyle birleştirdik. Şimdi aralarda arkadaşlar bir sık iğne atlamıştık. Şu aralarda hepsinde. Şimdi tığımızın başını hiç dolamadan o bir sık iğne atladığımız yer, yere tığımızı batırıp tek seferde ipimizi çekiyoruz. Bir sık iğne atladığımız yere tekrar göstereyim. Şu şekilde tek seferde çekiyoruz. Daha sonra yedi tane zincir yapmıştık. O zincir yaptığımız yerlere sık iğne yapmıştık. Onun tam karşısına bir sık iğne yapıyoruz. Onun yanındakine başını doluyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Başını doluyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Onun yanındakine yine bir ikili trabzan. Son ilmeğe bir, iki, yine ikili trabzan. Bu sefer aynı ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Son ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Şöyle bakın, şuraya değil, şu zincir, zincir görünümündeki yere değil, şuraya ilmek kaydırmayla bu iki zinciri birleştiriyoruz. Tekrar bir, iki zincir çekiyoruz. Bu sefer karşı tarafa geçiyoruz. Karşı tarafta aynı işlemi uyguluyoruz. Son ilmeğe iki tane ikili trabzan yapmıştık. Buraya da aynı şekilde. Onun altına bir tane ikili trabzan, onun altındakine yine bir tane ikili trabzan, yine bir ikili trabzan, daha sonra tekli trabzan. Yani başını dolayıp tek seferde çekiyoruz. Sonuncuya sık iğne yapıyoruz.
Şimdi sonuncuya sık iğne yaptıktan sonra şu arada bıraktığımız tek sık bir sık iğne atlamıştık. Oraya yine tığımızın başını dolamadan tığımızı batıyoruz ve tek seferde çekiyoruz. Tek seferde çektik. Bu sefer yine tığımızı karşı taraftaki bir sık iğne atladığımız yere tığımızı geçiriyoruz ve orayı da tek seferde çekiyoruz. Bu şu şeylerin böyle kıvrılmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bir sık iğne, başını doluyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Başını doluyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir ikili trabzan. Yine bir. Sonuncuya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Şuraya değil, şurada tek bir ilmek var. Buraya ilmek kaydırmayla bu iki zincirimizi bağlıyoruz. İki zincir çekip bu sefer karşıya yine aynı işlemi yapıyoruz. Sonuncuya iki tane ikili trabzan yapmıştık. Onun altındakine bir tane ikili trabzan. Onun altındakine yine aynı şekilde ikili trabzan. Bir tane daha ikili trabzan yaptıktan sonra başını doluyoruz. Bu sefer tekli trabzan ya da çakma sık iğne diyelim. Tek seferde çekiyoruz. Sonuncuya bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar şu aradaki bir sık iğne olan yere tığımızın başını dolamadan tek seferde şu şekilde çekiyoruz. Tekrar göstereyim. Şu bir sık iğne atladığımız yere tığımızı batıyor, batıyoruz. Şu şekilde tek seferde çekiyoruz. Bu sefer yapacak olduğumuz yere, şu karşıya, oraya da aynı şekilde tek seferde çekiyoruz. Zincirin üzerine tekrar bir sık iğne örerek Devam ediyoruz. Başını doluyoruz. İkinciye tek seferde çekiyoruz. Daha sonraki işlemde ikili trabzan yapıyoruz. Her ilmeğe sadece son sıraya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Şuraya değil, şu tek ilmeğe tek seferde çekiyoruz. İki zincir çekip başını dolayıp şu karşı tarafta yapmış olduğumuz işlemleri tekrar ediyoruz. Bütün yapraklara aynı işlemi devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet, son yaprağımızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi yine şu arada bıraktığımız bir sık iğneden tığımızı geçirip tek seferde çekiyoruz. Daha sonra bunu birazcık şöyle bırakıp ipimizi kesmeyelim de sonra keselim. Şu ilk yapmış olduğumuz arada bir sık iğne bıraktığımız yere tığımızı arkadan geçirip şu şekilde arkaya çekiyoruz. Daha sonra sıkıştırıp bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Çiçeğimiz bu şekilde. İpleri arkadaşlar çok kesmiyorum çünkü içinde şu tomurcuğun içi biraz dolu olsun istiyorum. Şimdi bu sefer arka kısmını yapacağız. Arka kısmında yine pembe ipimizi alıyoruz. Arka kapak lastik kısmını yapacağız. İçine beş tane sık iğne yapıyoruz sihirli halkanın içine. üç, dört, beş. iki, dört, beş. Halkamızı kapatıyoruz ve ilk yapmış olduğumuz sık iğne ile birleştiriyoruz. Şöyle ilmek kaydırmayla bir zincir çekiyoruz. Aynı sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapıyoruz. Yanındakine yine aynı şekilde iki tane sık iğne yapıyoruz. Onun yanındakine bir sık iğne, üçüncüye bir sık iğne yaptıktan sonra şu lastiğimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Üçüncü sık iğneye bir tane yapmıştık. Lastiği koyduktan sonra tekrar aynı ilmeğe bir tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra yanındakine iki tane sık iğne, onun yanındakine yine iki sık iğne yaptıktan sonra lastiğimizi bu sefer şöyle geçiriyoruz ve ilk yapmış olduğumuz sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir zincir çekip ipimizi biraz uzunca kesiyoruz dikmek için. Şu şekilde arka kapak kısmında yapmış olduk. Şurayı biraz keselim. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu yaprağını da yapalım. Yaprağı içinde yeşil ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. İkinci zincire bir sık iğne, yanındakine başını doluyorum. Başını dolayıp tek seferde çekiyorum. Onun yanındakine ikili trabzan, yine bir ikili trabzan, diğer zincire yine bir ikili trabzan. Son iki ilmeğe kadar ikili trabzan yapıyorum. Son iki ilmekte başını doluyorum, tek seferde çekiyorum. Onun yanındaki sonuncuya da bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafta yine aynı işlemi yapıyorum. Bu karşı tarafta yapmış olduğum. İlk sıraya bir sık iğne, ikinciye başını dolayıp tek seferde, daha sonrakiler son iki ilmek kalana kadar ikili trabzan yapıyorum karşılarına. Sonuncuda tekli trabzan yapıyorum. Son ilmeğe bir sık iğne. Bir sık iğne yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Daha sonra bunu arkada şöyle gizliyorum. Evet, yaprağımız da hazır. Şimdi dilerseniz dikimini de göstereyim. Tokamızın sonuna gelelim. Şu yapmış olduğumuz kapağı şu lastik kısmı iç kısımda kalacak şekilde şu arkaya yerleştiriyoruz. Arkaya yerleştirdikten sonra şöyle bakın. Her ilmekten şuraya yaprağımızı da koyalım. Yaprağımız şu ön kısmı, düz kısmı buraya gelecek şekilde yaprağımızı buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra dikmeye devam ediyoruz. Bir aşağıdan bir yukarıdan Arkada her sırada her ilmekten örelim arkadaşlar. Sağlam olsun yaptığımız iş. Dilerseniz iki sırada gidebilirsiniz dikimini. Ben genelde iki sıra dikiyorum. Evet. Şimdi şuralarda biz şurayı da alayım da garanticiyiz biraz da. İki sıra diktim. Şimdi buralarda ipimi pekiştirip şu arkalarda kaybedelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tokamız bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer örgülerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.